Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizler için çok güzel yepyeni kareleri bir yere getirdik. Umarım beğenirsiniz. Üç Kız Kardeş dizisinde çok güzel bölümleriyle ilerlemeye devam ediyor. Üç Kız Kardeş dizisi Türkan ve Somer'in güzel şey fotoğraflarını sizler için bir araya getirdik. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel kareler çektiren Türkan ve Somer çok muhteşem bir ikili oldular. Bu ikili birçok dizilerde de rol aldılar ve birçok ödüller de aldılar. Evet arkadaşlar, bu tür videolarımı izlemek istiyorsanız kanalıma abone olursanız, videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Teşekkürler.